28 Şubat'a geldik arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz canım arkadaşlarım? Korsikalı Hıdır Sesli Gazetemize hoş geldiniz. Bakalım bugün Sesli Gazetemizde neler olacak. Ben şimdi Sesli Gazete'ye geçeyim. Siz de bir like atın. Abonelikleri falan yapıştırın gitsin. Hadi bakalım ne varmış. Hümmetinin lideri, hümmetinin lideri. Ulan Cumhurbaşkanı mısın, belediye başkan adayı mısın? Mitingden mitinge koşturup duruyor işte o şairin dediği gibi. Kimdi o? Halit Efendi miydi, Halit Efendi miydi, neydi var diye bir sözü meşhur. Ne kendi etti rahat, ne aleme verdi huzur. Geberip gidemedi bu dünyadan. Dayansın ehli kubur diye. Vallahi billahi yeni yaşına da girdi yani. Biz neler neler bekliyoruz. Adam <laughs> biz yaşlandık, toplum yaşlandı. Yani birimize 10 katarak ilerliyoruz. Yani bugün 30 yaşındaki bir insan Türkiye'de 60 yaşında, 70 yaşında gibi yani. Son 20 yılda zaten bir 40 sene aldı orada yaşayan herkes. Siz de bir yavaş olun ya. Ne yapıyorsunuz ya? Yukarıdaki bir şeyler düşürüp düşürüp duruyor. Şimdi arkadaşlar bu işte bir Kütahya'ya gidiyor, bir Manisa'ya gidiyor, bir şeyler yapıyor orada filan. Orada tabii ki her konuşmasında bir vaka, her konuşmasında bir skandal. Diyor ki bugünkü sıkıntıların üstesinden gelecek olan <laughs> yine biziz diyor. Milletimizden sabır ve metanet istiyoruz ya, bu yeter ama kaçıncı kez <laughs> istiyorsun sen? Hep milletten istiyorsun bu metaneti, sabırı. Hep millet versin sana metanet, sabırı. Hiç sen metanet, sabır hiç millet senden istemesin. Hiç isteyemiyoruz biz nedense. Hep sen isteyen oluyorsun. Ya bu şey işte borçlu taktiği. Borçlu biliyorsunuz, borcu var adamın. Yani o alacaklarını kovmak için, savsaklamak için yeni tekrar borç ister falan. Böyle olur ya böyle, abi sana borcum var ama bak bir 1000 lira daha ver, sana diğerleriyle birlikte bir dahaki ay vereyim falan diyor. O katlanarak öyle kim bilir kaç kişiye takar biliyorsunuz borçlu, ya borcu seven adam öyledir. Bu da öyle, hala metanet istiyor, <laughs> sabır istiyor milletten. Yani millet ne yapsın, ne etsin, değil mi? Neyse ondan sonra bu konuşurken işte kendisine seslenen vatandaşa <laughs> delikanlı önce dinlemesini öğren diyor Kütahya'da. Orada da anlatıyor şimdi, tamam mı? Dinlenecek ne var yani, orada dinlemesini öğren diyor. İşte Kütahya'ya bilmem 15 milyar TL çiftçilere yardım ettik. Şurada 9 tane köprü yaptık. Bilmem, milletin umrunda bile değil orada. Umrunda bile değil. Zaten millet oraya onu dinlemeye gelmedi. Sen orada 15 yerine 32 tane desen kimse çıkıp demez 15 değil miydi ya falan diyecek hali yok. Orada da bir tane gencin bir tanesi amigola, tabii şimdi bu alıştı. Millet de biliyor ümmetinin lideri bu amigoları sever. <laughs> İşte Anıtkabir'e gidiyor, orada bağırıyorlar ümmetinin lideri canım cicim falan diye kendi organizasyonları. Çocuk da öyle düşünmüş, demiş çocuk ya ben de şimdi bir ümmetinin lideri Recep Tayyip Erdoğan falan de bir şey diyor orada.
Önce dinlemesini <laughs> öğren diyor. Sanki kendisi çok dinlemesini biliyor. Değil mi? Milletini çok dinler de <laughs> hiçbir AKP'lerin böyle milletin söylediğine kulak astığını <laughs> duydunuz mu hiç? Hiç böyle ya şurada ciddi bir şeyler söylüyor, gidelim bir dinleyelim bakalım bu milletin derdi neymiş falan diye. Hiç kimsenin söylediğine kulağını asmazlar, dinlemezler, umurlarında bile olmaz. Sadece onlar için önemli olan onların söyleyecekleri. Biz söyleyelim, millet dinlesin. Biz milletin söylediğini niye dinleyelim? Hesabında millet de buna alıştı. Orada bir tane işte çocuk çıkıp <laughs> böyle bir şey söylüyor. Delikanlı önce dinlemesini öğren diyor. Sen ilk önce konuşmasını öğren, anlatmasını öğren. Milleti sen alıştırdın böyle. Sonra diyor ki devletin gelirleri ve giderleri arasındaki dengeleri tutturamazsanız <laughs> tuttururlar gülüm diye çok <laughs> ünlü bir şarkıcının öyle bir şarkısı vardı 20 yıl önce. Siyasi, sosyal, ekonomik çalkantılara düşersiniz. Ya benim yediğim boku yemeyin yani. Ben tutturamadım işte bu böyle yapmayın. Yani benim dediğimi yaptığımı yapmayın, söylediğimi yapın diyor. Kendisi de çok iyi biliyor bu örneği. Büyük ekonomist ya. Bak ya bir daha okuyayım. Devletin gelirleri ve giderleri arasındaki dengeleri tutturamazsanız siyasi, sosyal, ekonomik çalkantılara düşersiniz. Ya bugün olduğu gibi ümmetinin lideri. Mesela bize bu duruma düşmüş <laughs> dünyada bir örnek verir misin mesela? Tabii ki Türkiye hariçtir şimdi ona göre. Yani sen gidip kafana göre işte tek adam rejimi, her şeyi ben belirleyeyim, işte TOKİ başkanını da ben seçeyim, Merkez Bankası başkanı da ben alayım, ben atayım, işte 6 ayda bir değiştireyim onlara filan dersen, liyakatsız adamları geçirirsen, o işte o kadar har vurup harman savurursanız, devletin kaynaklarını çalıp çırparsanız ihalelerle, şunlarla bunlarla, o gelirler giderleri filan neyse karşılamaz, olacağı o. İşte bu sizin ekonomi politikanız bu kadar. Nas nas dersiniz, ondan sonra faizleri artırmak zorunda kalırsınız. Dolar olmuş bilmem 32 lira, 31 lira neyse. Euro olmuş o kadar, işsizlik bir o kadar. Ondan sonra çıkıp tutturamazsınız böyle olur filan diye. En iyi kendisi biliyor bunun nasıl olduğunu. AKP adayı Hamza Dağ'dan belediye işletmelerinde içkiyi yasaklayacak mısınız sorusuna yanıt. Buna da böyle bir soru sorulur mu ya? Bunlar pragmatist, oportunist adamlar. Yani adam eğer kendileri oradan bir beklentisi, bir kazancı varsa niye yasaklasın? Bak Azerbaycan'la bir hafta önce anlaşma imzaladılar. Azerbaycan'dan vergisiz içki gelecek diye. Alkollü içki gelecek Azerbaycan'dan. Kardeş Azerbaycan'dan. İki devlet tek millet. Ya böyle bir dertleri yok ya. Bunlar işte biz Müslümanız bilmem ne böyle sana konuşuyor. Yani buradan bir kazanç elde edecekse adam, bir oy kazanacak, oy devşirecek, maddi bir çıkarı olacak, oradan para kazanacak falan. Din, diyanet umrunda bile değil bu adamın.
Böyle bir soru sorulur mu bu adama yani? Bu da zaten o soruya böyle daha da saçma bir şekilde cevap vermiş. İl müftülüğüne talip değilim, ben belediye başkanı adayı olacağım demiş. İl müftülüğü mü? İl müftülüğü mü şeyi veriyor? Bir içkinin yasaklanıp yasaklanmamasına <laughs> il müftülüğü mü karar veriyor? Ya tamam, şunu demek istemiş olabilir yani, ben bir hani din adamı değilim yani, dinsel bir fonksiyon için adaylığımı koymuyorum. Yani ben belediye başkanı adayıyım falan. Buna 20, 22, 20 kaç yıl oldu? 30 yıl oldu mu lan? Tayyip Erdoğan ilk defa seçildiğinde şeyde İstanbul'da o zaman o soruyu soruyorlardı işte, içkiyi yasaklayacak mısınız bilmem ne filan. İşte 30 yıldır bugüne nasıl geldiysek bugün de bu adama bunu sorması çok tuhaf yani. MHP'li Serkan Toper, benim müvekkil sayım senin partinin oy sayısından fazladır. Deva Partili Mehmet Emin Ekmen'le Yargıtay'da iş bitirirseniz müvekkil sayınız alır başını gider diye bir şey söylüyor. Televizyonda bir tartışma programı, böyle Habertürk'te tartışıyorlar bunlar. İşte Sinan neydi o öldürülen şey başkanı, Ülkü Ocakları Başkanı, o konu ondan filan açılıyor. Sen şunu yaptın, ben bunu yaptım, yok sen yapmadın ben yaptım filan diye. Ondan sonra biliyorsunuz seviyesiz bir tartışma ortamı olduğu için Türkiye'de <laughs> herkes için seviye diye bir şey yok zaten. Kim kime geçirebilirse. Bu deniyor, bu MHP'li Serkan Toper işte öyle diyor. Benim müvekkil sayım senin partinin oy sayısından fazladır demiş. Deva Partili adam da diyor ki Yargıtay'da iş bitirseniz bir müvekkil sayınız tabii alır başını gider. Ya öyle demeyeceksin. Diyeceksin ki Türkiye'yi öyle bir suç ülkesi haline getirdiniz ki o kadar suçlunun olduğu yerde müvekkil sayısıyla övünen bir gerizekalı avukat sen varsın. Tabii o kadar suçlu olursa müvekkil de olur. Ne oluyor yani? Müvekkilin oluyor. Zaten sen çok iyi bir avukat olduğu için onlar hapse bile girmiyorlar. Hele bir de sizinkilerdense. Değil mi? Yargıtay'da iş bitirirseniz demiş zaten orada. <laughs> Olacağı o zaten, bu övünülecek bir şey mi? Yani yok isterse bilmem kaç milyon müvekkilin olsun senin. Yani bir partiden daha fazla seçmen sayısından daha fazla senin müvekkilin var diye. Bu neyi gösteriyor? Yani senin çok iyi bir avukat olduğunu mu gösterir? Yoksa o ülkede bir şeylerin kötüye gittiğini mi gösterir? Murat Kurum iyice çuvalladı. Toplu taşımada %50 indirim kullanan öğrencilere %40 indirim <laughs> sözü verdi. Bilmiyor da yani nereye geldiğini, ne yaptığını. Dediğim gibi işte ümmetin liderinin o konuşmasında diyor biz işte Kütahya'ya 14 milyar TL çiftçiye yardım ettik, 9 tane köprü yaptık, 16 tane bilmem ne yaptık filan demesi gibi Murat Kurum da zaten oraya gelince yani şeyi bilmiyor. Konuyu bilmiyor zaten. Beni seçin, ne pahasına olursa olsun seçin, ben AKP'liyim. Seçin bizi, biz gelelim ondan sonra bakarız. Yani orada umrunda bile değil. Zaten fark ettiyseniz bunu daha önceden de söyledik. Bu özellikle de AKP'liler. Herkes hepsi yapıyor bunu da, özellikle AKP'liler hep böyle Vaat diye sundukları şeylerin hiçbirisi insanın kalitesini artırmak üzerine değil. Hepsi bütün, bütün vaatler Türkiye'de maddiyat üzerine. Madde yani. Daha sana işte 3 kat arsanda 3 kat çıkma izni vereceğim. Sana işte para vereceğim. 10 bin lira vereceğim. Öğrenciye 20 bin lira vereceğim. Hep bunlar. Hep yani hayatı kolaylaştırma adına, hayatı daha konforlu kılma adına hiçbir şey yok. Yani o işte park yapacağız, bilmem onlar saçma sapan şeyler. Bu değil. Bununla hayat konforlu kılınmaz yani. İşte böyle demiş. Öğrencilere ulaşımda %40 indirim yapacağız. Söz verdiler, yapmadılar diyor. Adam zaten İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde %40 zaten indirimli kullanıyorlarmış. %50 neyse. %50'nin üzerine %40 yapacak bir öğren değil mi yani? Sen belediye başkanı adayı olacaksın. Bu arada bu şimdi işte Kürtçe konuştu, işte Kürt Derneği'ni mi ne ziyarete gitti, bir şey yaptı o. Sonra aynı gün MHP Ülkü Ocakları'nı ziyarete gitti filan. Biz de arada kaynadı, kaçırdık ya, unutmuştuk. Bugün de şeye gitmiş. Alevi derneklerine, Uğur Mumcu Alevi Derneği'ni ziyarete gitmiş. Öyle bugün de Alevi olmuş. Annesinin kafasını kesen cani hakkında karar. Bir tane manyak vardı hatırlarsanız, annesinin kafasını kesip sonra balkondan aşağı atmıştı. Bağcılar'da annesinin kafasını keserek sokağa atan şahsın yargılandığı davada mahkeme ara kararını açıkladı. Mahkeme adam kafa kesiyor, daha ara karar açıklıyor. Yani <laughs> Türkiye'de tweet atınca aynı gün mahkeme karşısına çıkıp <laughs> 16 yıl hapis cezası alıyorsun. Adam kafa kesiyor, daha ara karar açıklanıyor. Olmadı iyi halden falan bir indirim falan <laughs> verin. Kelepçe melepçe takın, evinde şey yapsın. Hatta izinli falan çıksın mesela, bazen pazara mazara gitsin. Çarşıya falan. Dün vardı ya bir tane haberde. Duruşmada savunma yapan sanık Ali Sayan, bir diyeceğim yoktur. Tutukluluk hususunda takdir mahkemenindir. O da biliyor da bok yediğini de ve iyi, en azından güzel bir şey. Ara kararını açıklayan mahkeme sanığın cezai ehliyetine ilişkin dosyanın Adli Tıp Kurumu'ndan dönüşünün beklenilmesine karar verdi. Ya tamam, manyak olabilirsin yani. Sapık olursun, ne bileyim cani olursun da yani o eylemi yapacak kadar <laughs> kafan çalışıyor yani. Ondan sonra heyet sanık Ali Sayan'ın tutukluluk halinde devamına hükmederek eksikliklerin giderilmesi için duruşmayı ileri bir tarihe <laughs> erteledi demiş. Yani bildiğin şey gibi geliyor bana, sen salmak için bahane arıyorlar mı, ne yapıyorlar? Öyle oluyor ya Türkiye'de, yani it kopuğun girmediği bir yerde ya bir de kafa kesmeyen birisine onu da almayı verelim filan derler ha. Şaşırmamak lazım, yarın bu adam 2 ay sonra çıkarsa filan şok olmayın. Yozgatlı ucuz et kuyruğunda. Adam 4.30'da girmiş kuyruğa <laughs> ucuz, ucuz et almak için. Alabilirsek alacağız, alamazsak havamızı alacağız demiş. Alırsın alırsın sen havanı. Bir de AKP'ye oy ver üzerine. Heh. Oh çok güzel. <laughs> Yozgat'ım benim ya. Biricik Yozgat.
Murat Kurum'a İsrailli şirket yerine yenisi. Murat Kurum'un bu kampanyasını, seçim kampanyasının yürüten işte bu dijital şirket İsrail orijinli bir şirketmiş <laughs> arkadaşlar. Ya bu kaçınılmaz bir şey yani, birileriyle iş yapıyorsan elin bir şekilde çarpar yani İsrailli birilerine, bir şirkete bilmem neye falan çarparmış. Ama mesela işte ne bileyim CHP'li falan böyle bir şey yapsa, Kılıçdaroğlu yapsa, İmamoğlu'nun mesela seçim kampanyasında böyle bir İsrailli bir şirket bir şey olsa yani bunlar üzerinde tepinir, zıplar böyle. Zıplar eşekler gibi. Kendileri yapınca böyle hiç aradan gözükmeyecekmiş gibi oluyor. İşte birisi görmüş bunu, fotoğraflarını falan çekmiş. İşte seçim kampanyasını yürüten şirket, şirketin bağlı olduğu ülke, şirketin CEO'su bilmem nesi bilen işte İsrail asıllı filan. Dediğim gibi yani hani orası daha ucuzdur, daha iş yapıyordur neyse yaparsın yani ama sizin gibi böyle yavşaklar <laughs> gidip ne dediğini bilme yok Gazze Gazze deyip bilmem ne yaparsınız. İsrail'in arkasından işte İsrail düşmandır, şöyledir, böyledir, katildir filan dersiniz. Biz diyelim bunu, siz demeyin dersiniz. Ondan sonra onlarla iş tutarsınız falan. Siz böyle dönek adamlarsınız. Zaten mesela bir iki sene falan geçer. Ümmetin lideri hala baştaysa ki muhtemelen başta olur. Gidip Netanyahu ile canım kardeşim Netanyahu bizim tarihi kültürel bağlarımız var ya filan da der. Sisi ile yaptığı gibi. Ona da hiç şaşırmamak lazım. TÜGVA yarışmasına öğrenci göndermemesi sebebiyle bir öğretmenin ceza almasıyla gündeme gelen Kapaklı Karaağaç Atatürk Ortaokulu'nda 6 öğretmene toplam 15 farklı ceza verildi. Ben de 6 öğretmene toplam 15 yıl ağır hapis cezası falan diyecek. O da olabilir bak. O da Türkiye'de mümkün. Öğretmenlerden 4'ü de sürgün edildi. Niye? TÜGVA. TÜGVA dokunulmaz bir şey. Kutsal bir şey yani. Tabii. TÜGVA çok kutsal bir şey. Yani ümmetinin liderinin oğlu, değil mi? Bilal Oğlan'ın başında oldu. TÜGVA yönetim kurulunda mıydı? Neydi? Sen ona nasıl göndermezsin ya? Bütün milli eğitim ümmetinin liderinin oğlunun vakfına şey yapacak. Önünde eğilmek zorunda yani. Secde edeceksiniz. Yani talep ondan geldiyse o talebe siz hayır deme lüksünüz var mı yani? <laughs> Adamlar da demiş göndermemişler. Tabi bu kadar ceza alacaklarını falan nereden bilsinler? 15 farklı ceza verilmiş. Olmadı bir de asın ya. Kirece mirece atın yani. Bir tane Anadolu Ajansı'nda bir tane kadın konuşuyor. Fen bilgisi öğretmeniymiş. Bir gün deselerdi ki başörtüsü kurumlarda serbest olacak, hayal derdim, inanmazdım diyor. Evet. Biz de bazı şeyler olacak deseler biz de hayal derdik. Böyle bir şey olmaz derdik. Hayaldi, gerçek oldu. AKP yapar yaparsa o yapar zaten. 28 Şubat sürecince Kırıkkale'de fen bilgisi öğretmeni olarak görev yaparken meslekten ihraç edilen Sibel Açıkgöz yaşadıklarını anlatmış.
İşte biz de 28 Şubat sürecinde böyle muhafazakar çevrelerin yaşadığı sıkıntılardan sonra bunların 20 yıl, 25 yıl sonra gelip Türkiye'den ve Türkiye'de yaşayan herkesten, kendilerinden olmayan, kendilerine biat etmeyen herkesten intikam alacaklarını söyleseler biz de şaşırdık yani. O kavakçılar bilmem neler filan, değil mi? O kavakçıları savunanlar hapislerde şimdi. Kavakçı bütün ailesiyle konsolosluk, işte bir yere konsolos oldu, bir yere büyükelçi oldu. Değil mi? Deselerdi mesela 20-25 yıl önce, 30 yıl önce attığı bir tweetten, o zaman tweet yoktu da neyse yani söylediği bir şeyden dolayı, yazdığı bir şeyden dolayı veya bir bankada hesap açtığı için işinden atılacak, hatta hapse girecek, gözaltına alınacak, neyse işte soruşturma geçirecek falan deseler ve hatta bu soruşturmayı o gün işte buna maruz kaldığını iddia edilen o siyasal İslamcılar bunu yapacak falan deseler biz her şeye rağmen yine de yok ya bu kadar olmaz falan derdik. Biz de inanamıyoruz. Ben bilgisayar öğretmeni. <laughs> Yani işte sanki çok büyük bir Türkiye'de bir devrim oldu da artık başörtüsü sorunu kalktı, bilmem ne başörtüsü sorunu kalktı. Daha Allah'ın belası bir şey getirdi. Yani herkesin muzdarip olduğu, hani o zaman başörtüsü sorunu belli bir muhafazakar kesim bundan işte muzdaripti mesela, bu sorunla alakalı söylüyorum. Şimdi herkes pek çok şeyden muzdarip. Toplumun yarısı neredeyse. Hatta yarısından biraz daha fazla. Bir de çıkıp böyle utanmadan konuşuyorlar ya bunlar. Türkiye'de sanki sorun kalmamış gibi. Çıplak aramalardan tut da çoluk çocukların analarıyla hapiste olması, lohusa kadınlara kelepçe takılıp hapse atılması, 80 yaşındaki işte tuvaletini bile yapamayan adamın hapislerde süründürülmesi, işte ne bileyim ayakta yürüyemeyecek hastanın sedyeyle duruşmaya getirilmesi filan. Öte yanda işte kafa kesmiş adam ara bilmem ne raporunu açıkladı mahkeme, işte bakacağız filan dedi. Anayasa Mahkemesi Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin ilk kararnamesinde yer alan 37 düzenlemeye dair iptal kararı verdi. Bunun haberini hiç göremedim. Böyle bir Turhan Bozkurt bunu paylaşmış. Yüksek Mahkeme Cumhurbaşkanı'nın anayasada teminat altına alınan temel haklara dair düzenleme yapma yetkisi yok demiş. Şimdi Anayasa Mahkemesi kaşınıyor tabii daha çok. Şimdi kim bilir başına bir daha ne gelecek ama her şeye rağmen böyle inatla da Anayasa Mahkemesi'nin, yani inatla bunu bilerek yapmıyor. Yani kanun bu deyip Anayasa Mahkemesi'nden böyle bir karar çıkması da tabii yani ufacık da olsa biraz ümit var bir durum. Enteresan. Enteresan. Bakalım ne olacak gelişmeleri. Zaten sarayın fışfışı çıkıp Anayasa Mahkemesi kapatılsın <laughs> diyecek, onu Bu arada bir önceki videonun sonu kesilmiş, hafızada yine yer kalmadığı için çok önemli bir şey değil. Yani sarayın fışfışı yine Anayasa Mahkemesi kapatılsın diyecek. Biz bunu biliyoruz filan demiştim. Evet, diğer bir haberde ümmetin lideri tabii Kütahya'dan önce Manisa'ya gidiyor. 2019 yılında AK Parti'nin de destek verdiği MHP'li belediye başkanı tarafından yönetilen Manisa'da konuşuyor. Manisa'da konuşuyor. Manisa'nın belediye başkanı MHP'li. Allah'ın izniyle bu malum muhalefetten Manisa'mızı kurtarıyoruz ya. Vallahi gerçekten ne bilmiyorlar yani. Gidiyorlar her yerde bodoslama, her yerde aynı şeyleri söylüyorlar. Yani o işte Manisa'ya özel Manisa'yla alakalı bir şey söyleyeyim işte Aydın'a gidiyorum, Aydın'da ne var filan. Hiç öyle bir dertleri yok. Her yerde aynı lakırdı. Çünkü gırtlak ağası bu adam yani. Orada işte zannediyor ki gittiği yerde işte orada galiba CHP'li belediye başkanının falan olduğunu mu zannediyor lan? Birisi de demiyor mu çıkıp buna demiyor mu yani? Ümmetin lideri buranın MHP'li belediye başkanı var, bizim kankimiz ortağımız bu falan diye. Hiç öyle bodoslama konuşuyor. MHP'liler de çıkıp ağzını açıp bir şey demiyor. Sen ne diyorsun burası? <laughs> Biz yönetiyoruz burayı, bizden mi kurtaracaksın falan diye. Gestapo şefi Kemerburgaz'da CHP standını ziyaret ettik. Gülüştük. Eğlendik. Ağlarım hatıra geldikçe gülüştüklerimiz. Gülüştük çünkü onlar oyumuza talip oldu. Oyunuzu bize verin dediler. Ben de oyumuz boşa gitmesin, muradımıza gitsin dedim. Siyasetin nazireleri vardır. Hoşgörüleri için sağ olsunlar. Evet, ondan sonra da oradan çekip gittikten sonra da arkalarından konuşur. Bunlar terörist, bunlar bilmem ne filan, PKK'cı filan diye. Ondan sonra ben bunu siyaseten söyledim filan der. Nazireleri vardır. Öyle siyasetin nazireleri değil, siyasetin puşluğu da var. En çok da siz biliyorsunuz bunun nasıl olduğunu. Gerçi CHP de bunu hak ediyor yani, gidip sanki böyle çok bir mutabakat ortamı var Türkiye'de de, böyle bir hoşgörü ortamı varmış gibi ziyaret etmişler, bilmem ne olmuş filan. Sanki bu da bir sevgi kelebeği ya, ümmetini Gestapo şefi gidip ziyaret ettik işte, onlara bol şans diledik filan bilmem ne. Nazireleri varmış siyasetin. Ümmetinin liderinden CHP'ye Allah göstermesin, bunların ellerine fırsat geçerse ülkemiz ve milletimiz elindekilerden de olur demiş. Ülkemiz ve milletimizin elinde bir şey kalmadı. Milletimizin elinde bir donu kaldı. Yani bir de kulağının arkası kaldı zaten. Yani senden başka zaten kim gelirse gelsin senin yapacağın vereceğin o kötülüğü o ülkeye veremez. Dolayısıyla senin gibi bir adam o ülkenin üzerinden geçtiyse ondan sonra kime kalırsa kalsın o ülke, bak boş kalsın ha, bomboş kalsa, bomboş kalsa bu kadar kötülüğü yaşayamaz. CHP'nin eline kalırsa bilmem ne bilmem ne olurmuş.
Elindekilerden de olur. <laughs> Elimizde çok şey var da sanki. Ne varmış milletin elinde? Milletin lideri tweet atmış bir gün önce. Hayatını ülkesine ve milletine adayan ilim, devlet ve siyaset adamı eski başbakanımız Profesör Doktor Necmettin Erbakan hocamızı ahirete irtihalinin yıl dönümünde rahmetle yad ediyorum. Rabbim mekanını cennet makamını âli eylesin. <laughs> İşte bir hafta önce söylüyorlardı. Adamlar bunu da konfirme ettiler. Karamollaoğlu falan söyledi. O bu geldiğinde işte başı şey Erbakan'ın evini falan kuşatmış. Böyle işte bir gözaltına alınma hadisesi falan olacakmış. İçeriden bir tepki gelmiş falan da böyle sen ne yapıyorsun falan diye. Ondan sonra biraz geri durmuş falan ümmetinin lideri. Bunları yapan adam şimdi çıkmış. <laughs> En büyük ihaneti yapan adam. Yani şimdi ayrılır, partiden ayrılır, başka bir parti kurar. Bu değil ihanet olan. Ama sen şimdi bu kadar şey yapıyorsun adama. Partiden ayrılıyorsun. Sırf o rekabeti elimine etmek için adama her şeyi yapıyorsun. Ondan sonra da çıkıp böyle tweet atmak işte öküz öldü, badem gözlü oldu hesabı. Bunun için zaten işte oportunist bir adam ya. Yani bugün dost dediğine yarın düşman der. Yarın dün düşman dediğini bugün can ciğer sarması öper, kucaklar, canım kardeşim falan der. Adam çıkmış sanki böyle o kadar şeyi Erbakan'a kendisi yapmamış gibi <laughs> çıkmış tweet atıyor bilmem ne, hocamızı yad ediyoruz filan. Allah'tan hayatta değil ha, Allah'tan hayatta değil. Evet. Meral Akşener. Gerçekten çok antipatik bir kadın bu ya. Ya gerçekten antipatik bir kadın. Milleti böyle götüyle dinliyorlar bunlar. Kadın soruyor yani, tamam ben halkım diyor yani, siz hani bir destek verdiniz bilmem ne. Ne sorduğu da önemli değil yani kadının. Orada işte diyor hani siz niye birlikte olmuyorsunuz, niye böyle oluyor filan gibi. Tamam, o soru hoşuna gitmemiş olabilir yani. Ulan sen bak Macron şu anda çiftçiler ayaklandı arkadaşlar, haberlerde seyrediyorsanız Fransa'da, Almanya'da falan bayağı bir böyle çiftçiler bir aydır falan protestolar yapıyorlar falan. En son Salon d'Agriculture denen her sene organize edilen bir tarım fuarı gibi bir şey var Paris'te. Oraya geliyorlar işte çiftçiler, işte yeni teknolojik işte ürünlerini sergiliyorlar, işte ineklerini getiriyorlar, koyunlarını getiriyorlar. Neyse yani bir sürü yani tarımla alakalı, hayvancılıkla alakalı olan ne varsa getiriyorlar. Tabii ki bu onlar için de bir fırsat oldu, ona denk geldi. Protestolar oldu, orada bir arbede yaşandı, Macron'a küfür edildi filan. Kimse de birbirini terörist falan ilan etmedi bugüne kadar kimse. Orada tabii kısıtlı olarak tabii bir grubu aldılar protesto edenlerden bakın. Yani kendi o yandaş Macroncu çiftçilerden değil. Aldılar. Adamla yani karşılıklı konuşuluyor yani. Tamam biraz sert çıkıyor. O çiftçi işte biz diyor böyle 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 zorluklarımız var diyor. İşte 45 santime diyor şey veriyoruz diyor. Sütümüzü satıyoruz diyor. Bize 1 santim kalıyor diyor. Böyle şey olur mu filan diyor.
Kimse de hop ağır ol filan, sen Cumhurbaşkanıyla devlet büyüğüyle nasıl konuşuyorsun filan demiyor. Gidiyor o da cevap veriyor buna. Sizi anlıyorum diyor, tamam diyor. İşte bunları bunları yapılmasına dikkat etme. Ya yaparsın yapmazsın ama yani bir üslup var. O adamda üslubun olmamasını anlayabilirim ama sen ülkenin başındaki bir adamsın, partinin başındaki bir adamsın, üslubun olacak yani. Bu da aynı bu şey vakası gibi, ananı da al da git var ya. Ya bu kadın da geldi daha beteri olacak ha bak. Daha beteri olur mu bilmiyorum da yani. Aynı onun gibi. Kadınla konuşuyor konuşuyor. Ondan sonra diyor İYİ Parti Genel Başkanı Akşener neden CHP'yi desteklemediğini soran vatandaşı azarladı. Hadi be siz de filan diye böyle çok iğrenç bir şekilde. Çok iğrenç bir şekilde. Gidin istediğiniz kişiye oy verin be hadi be diyor siz de bilmem ne. İşte diyor biz DEM Parti'yi bilmem ne olunca iyi diyor. İşte biz diyor destek vermeyince kötü filan diyor. Bunlar hakikaten eğitilmez ya. Bu siyasiler var ya, Türkiye'dekiler özellikle daha kimle neyi nasıl konuşulacağını bilmiyorlar. Karşıdaki adam çok cahil bile olsa ya senin bir sorumluluğun var yani, tamam mı? Hani sen ona konuşurken onun anlayabileceği seviyeye inip onu tatmin edebilecek bir şeyi söyleme sanatı siyaset bir de. Gerçi ben de ne diyorum yani Türkiye'deki seçmenin kalitesine bakınca enteresan. Neyse ben gidiyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Özgür olun, özgür kalın. Anlayışınızdan öpüyorum. Sağlık ve afiyetle canım dostlarım.